Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi Twitter hesabından yapılan paylaşımda afet bölgesindeki depremzede yetiştiricilerimiz için 1 milyar 364 milyon lira yem desteği başta olmak üzere toplam 1 milyar 438 milyon lira destekleme ödemesini bugün çiftçilerimizin hesaplarına aktarıyoruz. Hayırlı ve bereketli olsun ifadelerini kullandı. Paylaşımda yer verilen bilgiye göre söz konusu destek tutarları şöyle. Afet bölgesi ilan edilen illerdeki yetiştiricilere yem desteği olarak 1 milyar 364 milyon 608 bin 700 lira, hububat, baklagil ve dane mısır desteği olarak 65 milyon 109 bin 592 lira, kırsal kalkınma yatırımlarında 8 milyon 581 bin 288 lira hesaplara yatırıldı. İlgili vatandaşlarımıza duyuruyoruz. Hoşça kalınız değerli izleyicilerimiz.